Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili kova ve balık arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aranın ardından Şengül tekrar karşınızda. Efendim şöyle bir rahatsızlık atlattım. Bu rahatsızlığımda yaklaşık üç ayı buldu gibi bir şey oldu. Tam olarak iyileştim mi? Bir miktar daha rahatsızlığım devam ediyor. Öyle yüzde yüz sağlığıma kavuştum diyemem. Ama gördüğünüz gibi elim ayağım tuttuğu için daha fazla dedim sevenlerimi bekletmeyeyim. Bir an önce çekimlerimi başlatayım. Arkadaşlarımı, sevenlerimi dedim bekletmek yerine onlar için Nisan ayı kahve falı çekeyim diyerek değişim yaptım. İkili ikili çektim sevgili arkadaşlarım. Kova ve balık. Evet, sizleri seviyorum, çok özledim sevgili arkadaşlar. Şimdi usulen tabii ki kovalardan başlayacağım ve benim narin balıklarımdan çıkacağım. Nisan ayı genel yorum, kahve falı yorumu yapacağım sevgili kova arkadaşlarımız için. Başlayalım bakalım. Evet kovalar, sevgili kovalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ülkemizde biliyorsunuz bir virüs aldı başını gidiyor. Çok fazla da korkmak lazım, korkmamak lazım ama ne yapıyoruz? Temkinli olacağız sevgili arkadaşlar. Mümkün olduğunca hijyenik olalım. Yolumuza çıkan kişi ya da kişilerle temas içinde olmadığımız süreçte pek bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, ben öyle yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Hmm. Evet sevgili kovalar, şöyle diyelim ben size. Yollarınız gayet temiz çıkmış. Sevgili arkadaşlar, tertemiz görüşmeler, taşınmalar harika. Çok güzel. Hmm, harika, çok güzel. Direkt olarak bakın gözüme çarptı. Sizde de dilek kabulü var sevgili kova arkadaşım. Dileğiniz kabul olmuş, adağınız kabul olmuş. Hiç fark etmiyor. Dilek, adak, dualar bir şekilde sizin de elinize miras olabilir. Mahkeme durumlarınız olabilir. Oradan kazanç elde edebilirsiniz. Ya da bir şans oyunu olabilir. Toplu bir şey elinize geçecek çünkü dilek kabul olmuş, dua kabul olmuş, adağınız kabul olmuş sevgili kovalar. Çok güzel, elinizi açmışsınız, dualar yapmışsınız geçmişten bugüne. Bu dualarınız kabul olmuş. Artık hangi arkadaşım olur onu bilemem. Büyük büyük balıklarınız çıkmış. Nisan ayı içerisinde kabuk atıyorsun. Değişime gidiyorsun. Yenileniyorsun sevgili kova. Gerçekten. Öyle bir şey ki bak buraya, dip kısma bak. Bir şeyleri geride bırakıyorsun. Bir şeyler geride kalıyor. Artık karanlığı geride bırakmış. Yan taraftan göstereyim efendim, aydınlığa doğru gidiyorsun. Artık bastır. Geri, yani geçmiş geride kaldı. Artık tamam, olay bitti. Önüne bakıyorsun. Yenileniyorsun. Yolların çok güzel, temiz çıkmış. Fakat birazcık böyle bir hafiften bazı arkadaşlarımda kafa karışıklığı var. Ne yapacağını bilememe gibi.
Hangi yolda gitsem, hangi evi seçsem, hangi partneri seçsem, örneğin hangi işi seçsem gibi gel git durumları var. Ama onlar doğru yolu bulacaklar. Kendileri için doğruyu bulacaklar. Hiç merak etmeyin, tamam. Biraz böyle hafif kafa karışıklığı var. Aslında yolunuz açık. Yol açık sizde sevgili kovalar. Yolunuz açık. Borç içinde olabilirsiniz. Partnerlerinizle sıkıntı içinde olabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Yolunuz açık. Yol açık fakat siz onun farkında değilsiniz. Bazı kova arkadaşlarım önünde onu ne bekliyor bilmiyor. Ya da bilse de inanamıyor. Anlatabildim mi? İnanamadığınız için ne yapıyorsun burada? Karamsarlığa kapıldığından dolayı o önündeki temiz yol sisle kaplanmış. Tek kelime. Kabuğu değiştir. Geçmiş geçmişte kaldı. Kabuğunu değiştirdiğinden o kabuğu at, kır. Kır kapıları, camları. At dışarıya kendini. Yenilen. Gerçekten yenilenme gelmiş. Yenileniyorsun. Doğruyu bulacaksın, tamam. Balıkların var. Kısmetlisin. Kısmetin açılıyor. Söyleyeyim. Sevgili kovalar. Nisan ayı itibariyle kısmetleriniz açılıyor. İş hayatınızda sıkıntının farkındasınız. Düşmanının farkındasın. Gerçekten öyle bir patlama yaşamışsın ki patlıyorsun. Bu patlama sonucu bu sende bir yenilenmeye yol açacak. Geçmiş geçmişte kalacak. Düşmanlarına yan döneceksin. Sizler benim iş hayatımı çökertmeye çalışıyorsunuz. İyi olmamı istemiyorsunuz gibi bir uyanış var sevgili kovalarda. Uyanış içindesiniz. Çok güzel yenilenme var. Sadece biraz aşk hayatınızda üç hafta sıkıntı görülüyor. Nisan'ın üç haftası. bir, iki, üç hafta sıkıntı var. Hiç merak etme sevgili kova arkadaşım. Baysın ya da bayansın, evlisin, bekarsın, nişanlısın, sözlüsün, sevgilisin, eksin, küsün hiç fark etmiyor. Dördüncü haftada sürprizler geliyor aşk hayatına. Tamam. Hadi bakalım. Aylık bütçeye gelince yüzde elli süper, yüzde elli biraz sıkıntı var. Neden? Kredilerden dolayı. Geçinmek kolay değil. Değil mi canlar? Biraz bundan dolayı ya da alışverişin dozunu mu artırdık acaba? Elimizdeki üç kuruşun değerini mi bilemedik? Aşırıya mı kaçtık? Biraz böyle bir şeyler çıkmış burada. O da kötü değil. Yıkım yok en azından. Ortak nokta anlaşmalarınız var. Çocuklarınızla, eşlerinizle. Bir de şöyle bir şey var. Mücadele içinde olan kova arkadaşlarım var burada. Aşk hayatı, iş hayatı, mahkeme durumları artık her neyse bu. Neyin mücadelesi ise kaybetme korkusu mu yaşıyorsun?
Aynen devam et, zafer senin. Tamam. Üçüncü haftada zafer senin. <laughs> Benden söylemesi sevgili kova arkadaşım. Ne için mücadele ediyorsan zafer senin. Küslerinizde barışlar çıkmış. Muazzam barışlar çıkmış. Yüzde otuz civarı benim sevgili kova arkadaşlarımda biraz rahatsızlık var. Yatay vaziyette çıkmışsınız canlar. Virüs kenarınızdan geçmiş, merak etmeyin. Virüs sizde görülmüyor. Tamam. Kenarınızdan geçmiş ama diyemem ki ben size boşlatın. Boş yok. Yine de dikkatli olacaksınız. Tamam mı canlar? Sadece bazı kova arkadaşlarım dediğim gibi böyle bir uyanış yaşıyorlar. Yenilenme yaşıyorlar ve bu yenilenme onları gerçekten güzellere doğru getirecek. Yenilenme yaşamayacak olanlar da onlar da yenilensinler. Bir şeyleri değiştirin arkadaşlar. Bir şeyler değişsin. Eskisi gibi kalmasın. Değiştiğin takdirde, değiştirdiğin takdirde sizi bu güzelliklere getirecek. İnanın güzelliklere getirecek. Ya bunların yeri değişsin, bir şeyler değişsin artık. Yenileniyorsun ya. Gerçekten. Çok güzel eller uzanacak size. Barış elleri uzanacak. Yardım elleri uzanacak. Aşk elleri uzanacak. İş hayatıyla alakalı eller uzanacak. Sağlığınız fena değil dediğim gibi bazıları yatay vaziyette çıkmış. Öyle ölüm ölüm vakası çıkmamış. Çok kısmetlisiniz. Nisan ayı içerisinde duanız kabul olmuş. Dilek kabulü var. Güzel arkadaşlarım, balıklar birbirine girmiş durumda. Yunus balığı şeklinde. Kısmetlisiniz. Bekarlar, güzel kısmetler yolunuza çıkacak. Bazen bazı şeyleri göremeyebiliriz. Lütfen hemen kestirip atmayın. Şöyle bir bakın. Karşınızdaki taliplere bir bakın derim. Tamam. Bayağı bir yüklü görülüyorlar. Tipe çok fazla da bakmamak lazım. <laughs> Bilmiyorum. Zafer sizin. Tamam, hadi bakalım, uyanıştasınız. Zafer sizin. <laughs> Evlilikler çıkmış. Küslerde barışlar çıkmış. Zafer çok çıkmış. Benim sevgili kova arkadaşlarım da. Murada gidiyorsunuz siz ya. Vallahi murada gidiyorsunuz. Sevgili kovalar, geçmişin sıkıntısı geride kalmış sizlerde. Artık yüzler aydınlığa doğru gidiyor. Benden söylemesi sizde de büyü görülüyor. Tamam. Büyülerin ama birçoğunu geride bırakmışsınız. Bir şeyleri çözmüşsünüz siz. Sevgili kovalar, gerçekten çözmüşsünüz. Özellikle de adında A harfi, F harfi, L harfi olan, M harfi olan kovalar, H harfi olanlar çözmüşsünüz ve çözmeye de devam edeceksiniz. Daha küçük harfler var ama Ç harfi biraz ters dönmüşsün. Ters dönme hayata karşı, evrene ters dönme, evrene sırtını dönmüşsün.
Dönme. Kader neyse o. Kaderimizi yaşayacağız. Gereken neyse bir şekilde o kaderin ucunda bize gelecek. Tamam. Adında Ç harfi olan sevgili kova arkadaşlarım. Karamsar olmuyoruz. Çok güzel sürprizleriniz var. Dualar kabulü ve çok zaferler çıkmış size. Şimdi bayan kova arkadaşıma ne diyormuş meleğim? Sana yardım ediyoruz. İşte bu. Sana yardım ediyorlarmış sevgili kova bayanı. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor. Kim söylüyor? Efendim melekler söylüyor. Kova bayanlar için. Böyle yani cinsiyet ayrımı olarak bakıyorum. Tekli bakmıyorum artık. Kova beyleri için ne diyormuş? Nisan ayında doğaya dön diyor. Bakın yürüyüşler, doğa size iyi gelecekmiş. Sevgili kova beyleri. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksınız. Gücünü ve aradığın tüm cevapları doğada bulacakmışsın sevgili kova beyleri. Sizler için. Hadi bakalım. Evet, güzel sürprizler var. Ona göre ha, valla. Artık kovaya gelsin yani, değil mi? Kova hak etti bunu. Şimdi benim narin balıkçıklarım peçeteyi de yapışıvermiş. Hmm. Ay ferah var, ferah, ferahlık var. Evet, güzel, çok güzel ya. Artık bir şeyler değişsin. Değişiyor, değişiyor. Merak etmeyin. Şöyle bir çevirelim. Evet, benim güzel balıkçıklarım, güzel tombul, dev bir kuşumuz var. Dev, dev. Gerçekten tombul dev kuşunuzu görün. Nasıl şişmiş. Şişerek geliyor size. Çünkü beklemede olan sevgili balık arkadaşlarım var. Az kalmış, bekliyorsun. Kuş arkanda. Ellerini arkana bağlamışsın. Bekliyorsun. Özellikle de iş hayatı, iş hayat, iş iş, iş hayatıyla alakalı haberler gelecek. Sevgili arkadaşlarım, ortaklık olabilir, kredi çekmeleri, yani kredi çekmenize yardım edecek kişiler olabilir. Ya bir şey bekliyorsun. Bir beklentim var sevgili balıklar. Beklentinizin karşılığını alacaksın. Çok sevineceksin yani o gelen haber, o tombul kuş sizi ferahlatacak. Söyleyeyim. Sizde de dilek kabulü çıkmış. Ay çok güzel. Dilek kabulünüz var sizin de. Dilek derken adağın kabul olmuş. Dileğin, duan kabul olmuş. Neyi diledinse bir şeyin kabul olmuş. Sevgili balık arkadaşım, güzel insan, bay ya da bayansınız. Çok güzel. İşiniz gücünüz yerinde. Kendi halinizdesiniz sevgili balıklar. Balıklar zararsızdır canlarım benim. Güzel, harika kuşlarınız var ya. Ya çok haber alacaksınız siz. Gerçekten fırsatlar yakalayacaksınız. Özellikle de iş hayatıyla alakalı güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Biraz iş hayatında sıkıntılar var. Bazı balık arkadaşlarım öyle çıkmışlar burada. Ve bundan dolayı yardımlaşma var. Güzel haberler alıyorsunuz. Güzel, çok güzel. Sürpriz geliyor yani, sürpriz. Küçük olsa, küçük çaplı da olsa, büyük çaplı da olsa benim güzel balık arkadaşlarıma güzel sürprizler geliyor. Adında A harfi olanlar, sizlere evlilik görülüyor.
Güzel şanslı yere doğru gideceksiniz. Nisan ayı içerisinde güzel kısmetler yolunuza çıkacak. Lütfen gözünüzü dört açın. A harfinde olan balık arkadaşlarım. Tamam. Çünkü gelin damat çıkmış hemen önünüzde, güzel kısmetler yolunuza çıkacak. Dua, dilek gibi güzel kabulleriniz var. Benden söylemesi. Temiz, yollarınız temiz de yalnız benim balık arkadaşlarımda kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığını en fazla beş ay sonra atıyorsun. Sevgili balık, kafan karışık. Bazı balık arkadaşlarım bay ya da bayansın hiç fark etmiyor. Aşk hayatıyla alakalı geriye bakış yapıyorsun. Nisan ayı içerisinde işte geçmişte ayrıldığın eski eşin olabilir, eski sevgilin olabilir. Bir dönem bu insanı düşüneceksin. Bir dönem sonra örneğin iki hafta kadar düşüneceksin. Üçüncü haftada aman bitmiş gitmiş artık ben daha bunun neyini düşünüyorum diyerek değişime geçeceksin. Böyle bir şey çıkmış sizin de aşk hayatınızda. Sevgili balıklar, güzel güzel, kötü değil. Sevgili A harfleri burada daha çok zirve çıkmış, zirve zirve. A harflerinde, A harfinde olan balık arkadaşları sizde daha çok zirve çıkmış. Siz daha erken zirveye gidiyorsunuz. Merak etmeyin. Evet, adında F harfi olan sevgili balıklar, boynun bükük çıkmış. Oturuyorsun, bekliyorsun. Sonsuza denk ben mutlu olamam, beklediğim bana gelmez gibi düşünceye sahipsin. Değil işte, değil, çok az kalmış, çok önünde yolun açılmış, kafayı kaldırıp görmüyorsun. Adında F harfi olanlar, tamam, ama adında A harfi olan yine sevgili balık arkadaşlarım sizlere yol gösterecek. Yolun açılacak zaten, önünde yolun açılmış. F harfi olan balıklar. Yolunuz açılmış ama kafayı kaldırıp görmüyorsun. Kaldır kafanı ya. Kaldır, üstün açık, temiz yere doğru gideceksin. Ama bu beş ay sonra. beş ay benden söylemesi. Gerçekten güzel haberler alıyorsun. Bazı balık arkadaşlarım geçmişe örtü çekecekler. Olumlu, olumsuz her neyse geçmişi geçmişte bırakacaksın. Tamamen önüne odaklanıyorsun. Enerjiniz yerinde. Bir anda böyle karar alma durumlarınız var. Virüse gelince virüs kenarınızdan geçiyor, size dokunmuyor. Rahat olun, en azından Nisan ayı içerisinde benden söylemesi. Yani sizlerde sıkıntı görülmüyor. Yine de dikkatli olun derim. Sevgili balık arkadaşlarım, adlarında R harfi olan arkadaşlar, iş hayatınız güzel gidecek sizin. Nisan ayında pek sıkıntı görülmüyor. Güzel. Evet, güzel haberler var. Çok güzel. İsteklerinize doğru gideceksiniz. Sevgili adında S harfi olanlar, siz de aynı. Yalnız biraz ters düşünmüşsünüz. Olumsuz düşünerek bazı kısmetlerinizi, nasıl diyeyim, böyle yerle bir yapmışsınız. Kaldır kafayı, hemen üstünde kuş var. Kuş geliyor, tombul kuşun geliyor, tamam mı?
Güzel, enerjiniz güzel. Birlik beraberlik var. Dayanışma içinde olacaksınız. Sürprizler var. Bekar balıklar, evli balıklar, güzel haberler sizlere doğru gelecek. Lütfen kafayı kaldırın. Kafanız karışık olmasın ama aydınlığa gidiyorsunuz siz. Gerçekten aydınlığa, bir feraha doğru gideceksiniz. Sizde bir değişim bekliyor. Değişim, değişim, bir yenilenme var. Anlatabildim mi? Aylık bütçeniz fena değil. Adil yoldan başarılar sizlere doğru gelecek. Bir miktar sabır. Ama her şeyden önce nasıl diyeyim? Değişim ya. Sabır. Sabırla değişeceksin. Tamam. Hadi bakalım. Geçmişe örtüyü çekiyorsun. Akım yerinde. Enerjiniz de yerinde. Çok fazla öyle korku içinde çıkmamışsınız virüslere karşı. Virüse arkasını dönmüş benim güzel balıkçıklarım. Tamamdır. Şimdi balık bayanına ne diyormuş? Nisan ayında melekler sevgi yolla diyor. Sevgi. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve o sevginin pembe gülleri karşındaki kişi için açacak. Onda da açacak, sizde de açacak sevgili balıklar. Balık bayanları, balık beyleri için yolun açık diyor. Yolun aç, yani yolunuz açık. Tamam. Balık beyleri yolun açıkmış. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi söylüyorum sayın arkadaşlarım. Önünüz açık, hemen yolunda ferahlık var zaten, engeller kalkmış fakat kafayı kaldırıp biz göremiyoruz. Görmek lazım, bir şeylere bakmak lazım. Ya her şeye rağmen tabii ki de Allah'tan umudu kesmemek lazım, değil mi? Bitti. Evet sevgili Kova ve balık arkadaşlarımın Nisan ayı kahve falı yorumunu tamamladık. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.